Preview.
Kıymetli değerli dinleyicilerim, Borsa Finans T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, önemli bir haftaya girmiş bulunuyoruz. Bu hafta açıklanacak çok önemli veriler var ve bu videoda da Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. İlerleyen günlerde Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi? Bitcoin'deki hedef fiyat kaç olacaktır? Tüm detaylara birlikte bakıyor olacağız arkadaşlar. Şimdi S and P beş yüz haftayı olumsuz bir şekilde kapatmıştı. Şu anda vadeli endeksler tarafında da yine düşüşün devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle Asya tarafında düşüş bir miktar daha derin arkadaşlar. Aynı şekilde Amerika tarafında da şu anda S and P beş yüz vadeli endeksinde düşüş görülüyor. Aynı şekilde genel anlamıyla Avrupa endekslerinin de olumsuz olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bununla beraber kripto ekosisteminde de şu anda düşüş devam ediyor arkadaşlar. Tüm kripto paraların kırmızı olduğunu ve düşüşte olduğunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Piyasada şu anda çok sayıda F U D mevcut arkadaşlar. Tabii ki bunlarla da birlikte kripto ekosistemi bir miktar daha derin bir düşüş yaşıyor. Açıklanacak önemli verilerle de birlikte volatilite gerçekten ciddi anlamda artacaktır. İlk olarak açıklanacak önemli veri arkadaşlar, Salı günü yani yarın Türkiye saatiyle on altı otuzda açıklanacak olan A B D C P I tüketici fiyat endeksi verisi olacaktır. Bir önceki açıklanan yedi nokta yedi olarak açıklanmıştı. Şu anda da beklenti yedi nokta üçlük bir, e, tüketici enflasyonu açıklanması yönünde arkadaşlar. Beklentinin üzerinde gelirse bunun piyasalardaki etkisi kesinlikle olumsuz olacaktır arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Beklentinin altında gelirse tüketici enflasyonu bu, bu şekilde de gelirse arkadaşlar piyasada olumlu bir, e, hava yaratacaktır. Piyasada bir yükseliş gelecektir. Buna dikkat etmek gerekiyor. E, bir önceki açıklanan arkadaşlar üretici enflasyon verisi P P I'de beklentinin üzerinde bir, e, veri görmüştük. Beklentinin üzerinde gelmişti. Tüketici fiyat endeksinin de kesinlikle beklenenin üzerinde gelme ihtimali şu anda yüksek. Bu yüzden piyasalarda bir düşüşe neden olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Yarın bu veriyi dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Tüketici fiyat endeksi açıklandıktan sonra bir sonraki gün yani çarşamba günü Fed'in arkadaşlar bu yıl gerçekleştireceği son toplantı yani on dört Aralık'ta toplantı gerçekleşecek ve faiz arttırımı bekleniyor. Yaklaşık şu anda beklenti elli baz puanlık bir faiz arttırımı yönünde. Eğer yetmiş beş baz puanlık bir faiz arttırımı gelirse piyasalara kesinlikle etkisi olumsuz olur. Beklenti karşılanırsa Fed'in Powell, Fed Başkanı Powell'ın yapacağı konuşma önemli olacaktır. Beklentinin altında gelmesi de şu anlık çok öngörülmüyor arkadaşlar. Muhtemelen elli baz puanlık bir artış gelecektir.
Saat yirmi ikide açıklanacak arkadaşlar Fed'in faiz kararı çarşamba günü saat yirmi iki sıfır sıfırda açıklanacak ve yirmi iki otuzda da arkadaşlar Fed Başkanı Powell basın açıklaması yapacak. Bu toplantı arkadaşlar gerçekten yılın son toplantısı olduğu için önemli bir toplantı arkadaşlar. Bu toplantıda ekonomik projeksiyonun özeti açıklanmış olacak ayrıca ve Fed üyeleri, F O M C üyeleri bir sonraki yıl için, yani gelecek yıl için iki bin yirmi üç yılı için para politikası beklentilerini ve faiz beklentilerini açıklayacaklar. Bununla ilgili grafikler yayınlayacaklar. Bu yüzden arkadaşlar bu toplantı ekonomik projeksiyonların yayınlanacağı bir toplantı olacağı için, yıl sonu toplantısı olduğu için diğer toplantılara nazaran daha önemli bir toplantı. Dikkatli bir şekilde toplantıyı takip ediyor olacağız arkadaşlar. Cuma günü de yine Euro bölgesinde tüketici fiyat endeksi açıklanacak ve, e, yine aynı şekilde arkadaşlar faiz kararı da Perşembe günü açıklanacak Euro bölgesi için. Şu anda arkadaşlar Binance hakkında piyasada bir F U D mevcut. Dün gece saatlerinden itibaren bu F U D yayılmaya başladı. Açıkçası on Aralık'ta yayınlanmış bir makale arkadaşlar bu. The Wall Street Journal tarafından yayınlanmış bir makale. Binance'in rezerv raporunda bazı sıkıntıların olduğunu dile getirmişler. Tam olarak, e, net bir kaliteli bir rapor olmadığını anlatmışlar burada. Bu haber de tabii ki arkadaşlar piyasada olumsuzlukların olmasına sebep oluyor. Çünkü şu anda F T X'in de batmasıyla özellikle Binance'in piyasa büyüklüğü gerçekten çok arttı arkadaşlar. Ee, yaklaşık şu anda piyasanın yüzde seksenini Binance elinde tutuyor ve bu şekilde bir F U D haberinin gelmesi arkadaşlar gerçekten yatırımcıları korkuttu ve fiyatta da düşüşe sebep oluyor. Binance tarafında böyle bir durumun olmasıyla birlikte U S D'de arkadaşlar şu anda dipek olmuş vaziyette. Yani normalde bir dolar olması gerekirken şu anda yaklaşık yüzde iki altında bulunuyor. Yani sıfır nokta doksan yedi sente gerilemiş bir, e, stabil coin'i görüyorsunuz şu anda. U S D D'nin de dipek olması yine piyasadaki F U D'u arttırıyor. Özellikle T R X'te arkadaşlar şu anda düşüş ve short yönlü eğilimler artıyor. Bunlar da tabii ki piyasaya, ekosisteme zarar veren olumsuz gelişmeler. Şimdi gün güncel grafiklere bakalım birlikte, beklentilerimizle bunu konuşalım. Bu verilerden sonra nasıl bir fiyat hareketi bekliyoruz bunu konuşalım arkadaşlar. Şu anda uzun vadeli grafiklerde düşen trend kırılmış değil. Düşen trendin direncine deneme yapmıştık ancak henüz düşen trendi kıramadığımız için bu noktadan fiyat hareketi red yiyerek tekrardan kırmızı bir mum açmış oldu arkadaşlar. Uzun vadeli grafiklerde şu anda konuşabileceğimiz, anlatabileceğimiz olumlu bir durum söz konusu değil. Hemen kısa vadeli grafiklere dönelim. Evet, kısa vadeli grafiklerde de yine benzer bir yapı söz konusu arkadaşlar. Direnç noktasını kırmakta fiyat hareketinin zorluk çektiğini zaten anlatmıştık. İlk deneme yapıldı, başarısız oldu. İkinci deneme yapıldı, başarısız oldu. Üçüncü deneme geldi, başarısız oldu. Dördüncü denemede de başarısız olduktan sonra fiyat baskısı aşağı yönlü bu noktada daha artmış oldu arkadaşlar. Muhtemelen ilerleyen günlerde de tekrardan on beş bin yedi yüzlere kadar düşme ihtimalimiz olacaktır. Buradaki direnç noktası kırılmadığı sürece on sekiz bin, on sekiz bin beş yüz hedeflerinden bahsetmek zor. Öncelikle bu bölgedeki on yedi bin iki yüz on yedi bin üç yüz direncinin bir kırılması gerekiyor ve bu direnç noktasının şu anda kırılmakta zorluk çektiğini görüyorsunuz. Henüz, henüz direnç noktamız kırılmış değil arkadaşlar. Hemen dolar endeksine bakalım. Dolar endeksi haftayı yine yükselişle başlamış oldu. Hemen iki yüz kırk dakikalık grafiklere döndük ve dolar endeksi arkadaşlar şu anda yüz dört nokta dokuzdan işlem görüyor. Açılışla birlikte yüz beş nokta ikilere kadar yükselmişti. Şu anda ufak bir geri çekilme yaşadı. Vadeli endekslerde kısa bir toparlanma görmüş olduk az önce. Bu toparlanma ile birlikte dolar endeksi de çok ufak bir düşüş yaşamış oldu. Ama asıl görünüme baktığımızda arkadaşlar dolar endeksi şu anda yüz iki yüz üç bandının altına inmediği sürece büyük tehlikeyi atlatmış değil. Asıl önemli seviyenin yüz dokuz nokta üç olduğunu anlatmıştık. yüz dokuz nokta üçün altında olmamız şu anda güzel ama bu noktada arkadaşlar çok sağlam bir destek noktası bulunuyor. Bu da yüz üç yüz iki bandını gösteriyor bizlere. Bu seviyeden tekrar tepki alarak dolar endeksinin kısa vadeli bir yükseliş yaşama ihtimali mevcut. Böyle bir ihtimalle de birlikte, e, piyasalara gerçekten ciddi zarar verebilir arkadaşlar. Buna dikkat etmek gerekiyor. Açıkçası bunu ne belirleyecek? Açıklanan veriler belirleyecek arkadaşlar. C P I verisi gerçekten çok önemli. Faiz kararı ve Powell'ın yapacağı konuşma büyük bir öneme sahip arkadaşlar. Fiyat hareketinin nasıl ilerleyeceğini açıklanacak bu veriler karar verecektir. Zaten beklentinin üzerinde bir C P I görürsek piyasalara olumsuz bir etkisi olacağını anlattık. Tam tersi beklentinin altında bir C P I verisi de görürsek arkadaşlar bunun da piyasalara etkisi olumlu olacaktır. Bunları da söylemeden geçmeyelim. Hemen S and P beş yüz tarafına dönelim. S and P beş yüz şu anda arkadaşlar ciddi sıklıkla takip ediyoruz S and P beş yüzü çünkü gerçekten önemli. Bu noktada trend dene-, direncine bir deneme yapmıştı. Bu deneme başarısız oldu ve tekrardan düşüşe geçti. S and P beş yüz şu anda da kritik bir destek noktasında bulunuyor. üç bin dokuz yüz bandı önemli bir destek noktası arkadaşlar. Eğer bu seviye kaybedilirse S and P beş yüzde çok ciddi hızlı bir düşüş görme ihtimalimiz yüksek olur arkadaşlar. Ama veriler olumlu gelir. Powell olumlu açıklamalar yaparsa şu anda çünkü A B D ekonomisi resesyona doğru ilerliyor arkadaşlar. Bunun ne derecede olduğunu yatırımcılar çok merak ediyor. Eğer şahin açıklamalar gelirse Powell'dan tabii ki bu noktada destek noktamız muhtemelen kırılacaktır ve S and P beş yüzün tekrardan üç bin altı yüz üç bin beş yüz bandına düştüğünü görebileceğiz. Ama, e, Fed'den şahin açıklamalar gelmezse, Fed daha yumuşak açıklamalar yaparsa, e, Powell'dan bu tarz açıklamalar görürsek tabii ki bu da arkadaşlar tekrar destek noktasından tutunmamıza ve yukarı yönlü fiyat hareketinin devam etmesine sebep olabilir. Bu yüzden Fed'in yapacağı açıklamalar önemli, faiz kararı önemli ve C P I verisi yani tüketici fiyat endeksini görmeden şu anda yönü belirlemek gerçekten çok zor arkadaşlar. Bu verilerin ne zaman açıklanacağını söyledik. Zaten bununla ilgili Anlık bilgilendirmeleri Twitter ve Telegram'dan yapıyor oluruz arkadaşlar. Veri açıklandığı anda Twitter ve Telegram'dan hemen nasıl açıklandığını ve beklentinin ne olduğunu, bu verinin nasıl yorumlanacağını hemen Twitter ve Telegram'dan yayınlıyor oluruz arkadaşlar. Twitter ve Telegram adreslerimiz de açıklama ve yorum kısmında olacak. Takip etmeyi unutmayın. S and P beş yüzde burada kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisindeyiz. Bu trend kırılırsa asıl düşüş o zaman gelecektir ve bunu da belirleyecek olan şu anda açıklanacak veriler arkadaşlar. Veriler açıklanana kadar, e, volatiliteden, volatiliteden kaçınmak için şu anda beklemek daha mantıklı görünüyor. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.